Merhabalar. Şimdi bugün size biraz Formula Hattat ürün portföyümüzle ilgili bilgi vermek istiyorum. Gerçekten de bu ürün portföyünde vitaminlerimiz, performans için macunlarımız ve çaylarımız bulunuyor. Şu anda da özellikle satışı çok devam eden ve çok istek gören erkekler için epimedyumu ve l-arjinini içeren vitaminimiz hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Öncelikle şunu söylemek lazım. Bakın bu vitamin destekleri falan internette gerçekten çok fazla satılıyorlar. Cinsel performans deyince bakarsanız eğer macunları vesairesi çok fazla olan ürünler. Bunların hiçbir şekilde tedavi edici özelliği olmadığını bilmeniz lazım. Yani bunlar nasıl biz siz C vitamini alıyorsunuz, sizi soğuk algınlığına karşı desteklesin diye. Aynı şekilde destek ürünler ve cinsel performans için olanlar da bu performansı desteklemek için varlar. Yoksa sizin eğer sertleşme sorununuz, erken boşalma probleminiz, isteksizliğiniz varsa bunları tedavi edici değiller. Bunların tedavisi için gerçekten kliniğimize başvurup doğru tetkiklerden geçip o tetkik sonuçlarına göre özel oluşmuş tedavi grubuna girmeniz gerekiyor. Ee, ama e, bunu söylemekle beraber şunu da ifade etmem lazım. Gerçekten de vitaminin içindeki, formül hattatın içindeki l-arjinin ve epimedyumun beraberliği, e, bununla beraber bir sürü başka ot var. Yani maka, demir dikeni, çakşır otu vesaire. E, çok güzel e, birleşmiş. Hem e, doğudaki bu e, bitkilerin tedavi edici özelliğini hem batıdaki işte damar e, sağlığı vesaire gibi bilimselliği birleştirmiş içinde bir formül bu. E, Çünkü genelde formüllerde sadece istek için epimedyumlar falan oluyor. E, Ama l-arjinin özellikle damarları açıcı özelliğiyle, ki biliyorsunuz cinsellikte cinsel bölgeye giden damar akışı bizim için özellikle çok önemli bir konu. E, Bu formula hattatı kullanan hastalarımız bu nedenle çok çok memnunlar. Ee, şimdi bunu internet sitesinden söyleyebiliyorsunuz. formula hattat nokta com'dan. Hepsi burada nokta com'dan ısmarlayabiliyorsunuz. Ee, bir de kliniğimizden temin edebiliyorsunuz. Ee, kliniğimizin bu arada tekrar WhatsApp numarasını da vereyim. beş yüz otuz dört altı yüz kırk yedi on üç kırk beş. Ee, gerçekten WhatsApp'tan da her an yanınızdayız. Sağlıklı günler diliyorum.